Sual. Fülüs, maden ve kağıt para, zekatı nasıl hesaplanır? Cevap. Raiç olan, yani geçer akça olan fülüs ile mal satmak caizdir. Fülüs, altından ve gümüşten başka metalden veya kağıttan para demek olup, adete göre semen olduğu için, tayin edilmesi, yani işaret edilmesi, gösterilmesi lazım değildir. Görülüyor ki, raiç olan fülüs, her zaman ticaret malıdır kıymeti, çarşıda kullanılan altın liralardan değeri en az olana göre nisap miktarı olur ise, zekatını vermek farz olur. Çünkü ticaret malının nisabı, imameyne, rahime hümallahü teala göre, altın ile gümüş liradan, ticarette daha çok kullanılanı ile hesap edilir. Zekatı da, kıymeti hesap edilen para ile veya malın kendinin kırkta biri verilir. Fakir bunu ihtiyaç eşyası olarak kullanır. Külüs, altın ile gümüşten başka olan para demektir. Bakır, tunç ve başka alaşımlardan olduğu gibi, kağıttan da yapılmaktadır. Yani, kağıt liralar fülüstür. Bunların zekatını vermek lazımdır. Fakat, bunların kıymetleri, altın ile gümüşün kıymetleri gibi, hakiki kıymet değildir. İtibari kıymettir. Hükümetlerin verdikleri kıymettir. Verdikleri gibi, geri de alırlar. İtibari kıymetleri gidince, semen olamazlar. Zekat malı olmaktan çıkarlar. İbni Abidin buyuruyor ki, ticaret malının kıymeti, ticarette çok kullanılan, para olarak basılmış altın veya gümüş ile hesap edilir. Gümüş ile hesap edilince 240 dirhem gümüş kıymetinde olsa, altın ile hesap edilince 20 miskal altın kıymetinde olsa, iki kıymeti de nisap miktarı ise de bu malı gümüş ile kıymetlendirmek lazım olur. Çünkü zekat olarak 6 dirhem gümüş veya yarım miskal altın vermesi lazım olur. Bu ise 5 dirhem gümüş kıymetinde olduğu için fakire faydası az olur. Çünkü, 20 miskal altın ve 200 dirhem gümüş, aynı nisabı gösterdikleri için, kıymetleri aynıdır. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 296 Kaynak Dinimizislam.com